Pardon, bir an göremedim seni. Bir de üstünü mahvettim. Pardon.
Sen sadece üstümü değil bugün her şeyi mahvettin.
Efendim?
Sana şöyle bir bakıyorum da saatini çoktan 500 dolar eder senin. Ama bugün milyon dolarlık anlaşmayı yedin sen.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Ne biçim konuşmamı istersin güzelim? Hı?
Çek elini.
Çekmezsem ne olur? Ne yaparsın? Ha?
O elini
Kırarlar. Lan sana ne oluyor? Manyak mısın? Bas git lan!
Ne yapıyorsun Kartal?
Sana böyle davranamaz.
Doğru, bir tek sen bana böyle davranabilirsin değil mi?
Sen gelsene benimle.
Ne yapıyorsun? Dur.
Gel.
İstemiyorum.
Gel. Gel de Aziz'in gerçek yüzünü gör. Hadi gel.
Bana bak bana. İşte karşındayım. Ne söyleyeceksen yüzüme söyle, aileme laf ettirmem.
Aziz Bey affedin ama.
Affetmem!
Al sana Aziz. Doya doya izle.
Var mı bana söyleyecek bir sözün? Ha?
Yok.
Duymadım.
Yok.
Duymadım. Duymadım.
Yok.
Selin.